Vallahi bugün kendime ayırdım ama akşama da yemeğim var yalnız. Şu anda çocuklar çalışıyorlar. Ve var var. Dayına sor.
Dayıma sordum bak depoda falan vardı. Depoda ben tarafa bak. Dayı kapasite yoktu.
Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Burası iyileşen çocuklara. Bu arada benim oğlum buranın ortağı. İyileşen bağımlıları buraya işe alacağız. Burada at çiftliği var. Terapi gibi olacak. Burası kapalı yer. Şöyle göstereyim. Harika bir yer. Bu arada ailece geldik biz buraya bugün. Ama yemeklerim de atları göstereceğim. Veremem ben bir şey. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar ben de yeni geldim buraya. Burası hem müzikli. Bakın at. At çiftliğimiz var burada. Yani benim değil tabii ki. Burada ah, insanlar geliyor. Atlara biniyor. on iki dönüm alanda geziyorlar. Şu, burası pamuk fabrika, bahçesi. Tabii ki benim buraya gelmemdeki en büyük amaç bağımlılıktan kurtulup da iş bulamayan çocukları <coughs> konuşmuşum. İki ortakla da buraya işe alacağız. Çocuklara hem terapi gibi olacak, maaşları olacak, sigortaları olacak. on iki tane falan aşağı yukarı at var burada. Şöyle göstereyim. Şöyle açık alanı var. Şöyle kapalı alanı var. Yatacak yeri var. Çok güzel bir yer. Otellerin içinde, Lara'da. Şöyle gösteriyorum. Bu arada akşam saat yedide de yemek götüreceğim tabii ki. Gelmişim ama işlerimi de aksatmıyorum. Ben çocuklarımı her şekilde düşünüyorum.
Bu arada Hakan abinizi göstereyim. Hakan geldi, benim torunumla ilgileniyor. Şöylece. Hakan orada cam kırılmıştı ya. O tarafta cam kırılmıştı annem. He, orada cam kırılmıştı. Hakan da geldi, torun bakıyor, benim toruna bakıyor. Aile boyu buradayız arkadaşlar. Evet, bu da benim oğluşum. Biliyorsunuz benimle yemek getiriyor akşamları. Ve ayaklarımı çıkartmışım. Çıplak ayakla yürüyorum. Bu da dünürüm. Çocuk, gençlerimiz çalışıyor. Burada oyun parkı var. Burası işte yazıhane gibi bir şey olacak. Şöyle.
Atlasın yeni koyacağız.
Orada arkada tuvaletler var. Şöyle yapacağım. İçeri de göstereyim size ya. Arkadaşlar biz buraya biz buraya şey yapacağız. Yani burası benim değil tabii ki. Bir ortak iki kişinin. Ee, burada şey olacak. Burada sahne var, müzik çalacak. Tabii masalar falan yerleşecek. Çocuklar burada o şey, insanlar burada yağmurda yaşta yemek yiyecek. Şöyle göstereyim size. Ondan sonracığım. Bağımlılar tedavi olduktan sonra e, iyileştiği zaman biliyorsunuz ki iş vermiyorlar. Siz down. Niye kusacaksın? Ondan sonra onlara iş imkanı sağlanacak burada. Çocuklar normal maaşını alacak, sigortası yapılacak. Denetim size denet. Ama burada kalmayacaklar. Bildiğiniz iş imkanı sağlayacak. Ve benim hedefimde sadece şey var. Bağımlıları çalıştırmak var. Yani bağımlılıktan kurtulmuş çocukları iş imkanı sağlamak var. Çocukları yedi yirmi dört saat beklet, şey yapacağız. Burada oyalayacağız. Terapi gibi. on iki tane falan, on on iki tane at var burada. Doğan'ım, e, profilde numaram var. İstersen beni arayabilirsin anneciğim. Ben elimden geleni yaparım. Tamam mı? Yeter ki sen iste. Bu da Hakan abiniz. Her zaman biz de çalışacak değiliz. Biz de bugün dedik ki gelelim. Hem burayı insan, sizlere tanıtalım. Hem gösterelim. Burası mangal yanar, yanacak işte. Küçük mangallar konacak. Bu arada bu, burası hepsi benim ailem. Hiç yabancı kimse yok.
Dur dur bekle, bir şey yapacağım.
Ana balon patlamış ya senin. Ulan sen tıraş olmuşsun, ben daha tıraş olmadım ya. Pasaklı pasaklı.
Eski bağımlı çoluğunu çocuğunu alacak, gelecek. Kendisi çalışacak, çocukları burada eğlenecek, yiyecek, içecek, gezecek.
Araba araba ön yap bak bak bak.
Bu arada çocuk parkı. Çocuk parkını temizliyorlar.
Atlas'ın Mercedes geliyor, çekilin kenara. Bu tarafa.
Hadi lan. Gidin şuraya.
Ön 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 ön.
Bu da benim küçük torunum.
Oraya değil, bu tarafa. Orası ev.
Burası neresi? Burası.
Araba sürüyoruz biz.
O da gidecek. Annesini gördü.
Bu tarafa.
<laughs> Annesi. Annesini gördü. Tamam bitti.
Ana ne işin var senin orada? Anası ne işin var?
Ha, geldi.
Geliyor geliyor.
Anne.
Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor anne.
Nasıl bir gördü?
Ayakları çamur oldu.
Anne diye.
İçini nasıl çekiyor? Anne diyor.
Burası neresi arkadaşlar? Burası Lara'da. Çok güzel bir mekan. Şimdi benim oğlum buraya ortak olmuş. Tabii bir aslında bu mekanın bir sahibi var. E, tabii ki biliyorlar, beni de tanıyorlar. Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Buraları bir düzenleyeceğiz. Bağımlılıktan kurtulmuş insanlara burada iş imkanı sağlayacağız. Antalya Lara. Bağımlılıktan kurtulmuş. Hani insanlar iş vermiyor ya onlara. Bizler onlara iş imkanı vereceğiz. Sigortasını yapacağız. Maaşını vereceğiz. Burada at çiftliği var. Atlar terapi gibi atlarla uğraşacaklar. Herkesin kapasitesine göre iş vereceğiz. Burası öyle bir yer olacak. Ama bağımlı değil tabii ki. Bağımlılıktan kurtulmuşlara yapacağız. Tabii bu arada bugün ailemle ben buraya geldim. Akşama da yemeğimi götüreceğim. Hazırlanıyor yemeğim. Burada şu anda oyun parkını yapıyorlar. Oyun çocuklara. Asya'cığım teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel olacak buralar var ya. Ee, çocuklarımız, düşünsenize on tane bağımlının gelip burada çalıştığını. on tane eski bağımlının buraya gelip çalıştığını. on tane ailenin kurtulduğunu. Yani biz kimseden bir şey almayacağız ama biz asla bir de vereceğiz. Kendim. Öyle dedim, bir kısa bir yayın yapayım dedim arkadaşlar. Bak çocuklarım, torunlarım, oğullarım. Burada keza ailem.
Hepimiz geldik. Hem burada dedik hem buraları bir görelim. Hem ne yapabiliriz plan projemizi yapalım. Bu, burada, burada atlarımız var. Tamam. Böyle kısa bir yayın yapayım dedim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim yayınıma geldiğiniz için. Akşam Zeytinköy'de tabii ki yayın yapacağım. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Olmasın, doğru söylüyorsun. King Arthur. Olmasın. Ama ya onlar da olmazsa olmuyor ama biliyor musunuz? Onlar olmak zorundalar.
Böyle yatırıyorum arkaya, öyle yıkıyorum.
Hı, görün.
Ablam arkanı yıka.
<laughs> King. Uğraşıyorum, bir şey yok ya. Sıkıntı yok. Bak ne güzel oynuyorlar. Çocuklar sularla oynuyorlar. İşte böyle bir yerler herkese gerekir. Millet bir yere gidip bir mekana gittiği zaman dünyanın parasını veriyorlar. Ama ben, ben ne yapacağım? İyileşmiş bir bağımlı kardeşimi alacağım. Çoluğuyla çocuğuyla gelecek. Yiyecek, içecek, çalışacak. Bir de maaşını alacak. Bir de sigortasını yapacağız. Projemiz bu. Şimdilik.
Sen ayakkabını da giydirelim.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.